Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltılarınız için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz patatesli tavada börek tarifimiz var. Kesinlikle içi hamur kalmıyor, çok güzel bir şekilde pişiyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı alalım. Çırpıcımız ile iyice çırpalım. İçerisine 1,5 su bardağı ılık süt, bardağımın ölçüsü 200 milim ve yarım su bardağı ılık suyumuzu ilave edelim. İyice karıştıralım. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip çırpmaya devam edelim. İçerisine küçük bir kase kadar rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da ince kıyılmış maydanozlarımı ilave ediyorum. Önceden haşlamış olduğum 2 adet orta boy patateslerimi bu şekilde ezdim, içerisine ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Artık unumu eklemeye başlıyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar un kullandım. Kıvamına göre değişiklik gösterebilir. Kıvamını birazdan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde kek hamuru kıvamında. Toplamda dediğim gibi 1,5 su bardağı un kullandım. Artık pişirme aşamasına geçelim. Bu şekilde 26 santimlik tava kullandım. Tavamın alt kısmına 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağından gezdirip her yerine güzelce sürüyorum ve ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra hazırlamış olduğum hamurumun yarısını içerisine boşaltıyorum ve ocağımın en kısık ayarında pişirmeye bırakıyorum.
Hamurumun yarısını tavamın içerisine boşalttım. Üzerini güzelce düzlüyorum. Ocağımın en kısık ayarında üzerini kapak kapatarak pişirmeye bırakıyorum. Bu şekilde üzerinin hamurluğu gittikten sonra alt kısmı pişmiş demektir. Üst kısmını çevirmeden önce bu şekilde zeytinyağı ile yağlıyorum. Servis tabağımı da aynı şekilde yağladım. Kolay bir şekilde tavaya indirebilmek için. Ve ters çeviriyorum. Çevirdiğiniz servis tabağını bolca yağlayın arkadaşlar. Çünkü indirirken biraz sorun yaşayabilirsiniz. İçerisinde kaşar peyniri olduğu için biraz yapışabiliyor. Diğer kısmını koymadan önce tavamı tekrar yağlıyorum. Ve hamurumu ters çeviriyorum. Alt kısmını da kızarttıktan sonra ocağımdan alıyorum. Hamurumun diğer yarısını kızartmaya başlayalım. Yine aynı şekilde tavamın içerisini zeytinyağı ile yağlıyorum. Her yerini güzelce yağlayalım. Hamurumun geriye kalan kısmını tavamın içerisine boşaltıyorum. Üzerini spatula ile düzeltiyorum. Her yerine eşit miktarda yayıyorum. Tavamın kapağını kapatıp en kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Üst kısmının hamurluğu gitti. Bu şekilde olduktan sonra alt kısmı da kızarmış demektir. Ters çevirmeden önce üzerine zeytinyağı ile yağlıyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bunu yapmamın amacı servis tabağını ters çevirirken yapışmaması. Aynı şekilde servis tabağımın alt kısmını da yağlıyorum. Ters çevireceğim. Servis tabağınızı da iyi bir şekilde yağlamanız gerekiyor. Artık böreğimi ters çeviriyorum. Ve aynı şekilde tavamın içerisine bir miktar yağ sürerek böreğimi tavamın içerisine alıyorum.
Böreğimi tavamın içerisine aldım. Diğer kısmını da yine aynı şekilde kızartıyorum. Tavamın kapağını kapatıyorum ve ocağımın en kısık ayarında pişiriyorum. Alt kısmının pişip pişmediğini kontrol ettikten sonra servis tabağıma ters çevirerek ocağımdan alıyorum. Böreklerimi hazırladım. Dilimleme aşamasına geçiyorum. Dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Ben küçük dilimler halinde hazırlamayı tercih ettim. İsterseniz bu şekilde dörde bölerek de servis edebilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim bir börek tarifi. Daha önce peynirlisini denemiştim. Patateslisini de kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Eğer denemediyseniz bu tarifi de denemelisiniz. Ocağınızın en kısık ayarında pişirdiğinizde kesinlikle hamur olmuyor. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir tarif. Tam tutan bir tarif. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Bizleri oradan da takip ederek destekleyebilirsiniz.